Şehadetinin birinci yılı dolayısıyla sözleşmeli er Abdullah Paltacı'nın anısına Uluslararası Mevlana İmam Hatip Lisesi'nde kütüphane açıldı. Açılışa şehidin ailesinin yanı sıra askeri ve mülki erkanla öğrenciler katıldı. Program İstiklal Marşı ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından şehidin adına yapılan 300 kitabın yer aldığı kütüphane kurdela kesimiyle açıldı.
Anısı burada kalacak ama bugün için çok acı verici. Geçen sene bugün toprağa vermiştik.
Ya diyecek bir şey yok. Çünkü çok zor bir şey. Yani dik durmak zorundayız.
Konya'nın en genç şehit babasıyım. Allah'ım kimseye bu acıyı vermesin. Tam bir yıl oldu bugün. Bir yıl öncesi toprağa verdim. Bugün de kütüphane ismini yaşatmak için kütüphane açtık. Emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Rabbim kimseye vermesin böyle bir acı. Çok zor bir şey. Kendimi zor tutuyorum ama yapacak bir şey yok. Vatan sağ olsun.
Selçuklu Kaymakamı Ömer Hilmi Yamlı da şehitlik ve şehitlik makamına vurgu yaptı.
Bu şehitlerimiz canlarını verdiler. Memleket için, vatan için, din için en önemli, en kıymetli canlarını verdiler. Aileler en kıymetli göz bebeklerini bu uğurda feda ettiler. Ama biz biliyoruz ve inanıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın sözü, şehitler ölüler değildir, onları ölü olarak görmeyin, sadece sizler göremezsiniz diyor. Biz buna iman ettik.